Ticaretle alımlar aşağı yukarı bir işte 359 milyon dolar, biri 323 milyon dolar ihracat.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi, Mayıs ayı ihracat rakamlarını Şanlıurfa'da açıkladı.
Organize Sanayi Başkanımız bana dedi ki herhangi bir yerden 10 bin kişi otobüslere doldurun gönderin, işi hazır.
TİM verilerine göre Mayıs ayında ihracat geçen yılın aynı ayına göre %5,8 artışla 13 milyar 412 milyon dolar oldu.
Biraz önce Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da aynı şeyi söyledi. O yüzden bizim genç nüfusa çok ihtiyacımız var ama hangi genç nüfusa ihtiyacımız var?
Böylelikle Mayıs ayı toplam mal ihracatı önceki TÜİK verileri dahil tüm Mayıs ayı rakamlarını geçerek Mayıs ayı Cumhuriyet Tarihi rekorunu kırdı.
O da çok önemli. Gençlerimizi eğitebilirsek burada çok büyük bir potansiyel var.
İlk 5 ayda ihracat %8 artışla 67 milyar 92 milyon dolar oldu.
Bu potansiyeli Urfa için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Son 12 aylık ihracatsa %1,7 artışla toplam 156 milyar 145 milyon dolara yükseldi.
Az önce Sayın Genel Başkan Yardımcımız da aynı şeyi söyledi. Biz bu potansiyeli düşünerek şirket olarak da burada yatırım yaptık ama bununla da kalmadık.
Mayıs ayında en fazla ihracatı 2 milyar 54 milyon dolarla otomotiv sektörü yaparken hazır giyim ve konfeksiyon sektörü 1 milyar 616 milyon dolar ihracatla ikinci sırada, kimyevi maddeler sektörü ise 1 milyar dolar 591 milyon dolar ihracatla üçüncü sırada yer aldı.
Geçen hafta 30 tane firmayı aldık, buraya getirdik. Dedik ki siz burada yatırım yapın, biz size kredi ise kredi, demirbaşsa demirbaş, her türlü mal alma garantisi, mal alma garantisi, her türlü desteği vereceğiz dedik.
Mayıs ayında en fazla ihracat artışını %46 ile gemi ve yat sektörü yakaladı.
Çünkü biz inanıyoruz ki burada çok büyük bir potansiyel var.
Bu sektörleri fındık ve hazır giyim sektörleri izledi.
Bugün buraya gelirken biz özellikle finansmanla ilgili Exim Bank Genel Müdür Yardımcımız da şu anda aramızda.
İhracat pazarlarındaki gelişmelere bakıldığında Mayıs ayında en fazla ihracat yapılan 3 ülke sırasıyla Almanya, Irak ve İngiltere oldu.
Yukarıda standımız var. Çünkü inanıyoruz ki ihracatı gerçekleştirebilmek için en önemli konulardan bir tanesi de finansman.
En büyük dış pazarımız olan Almanya'ya ihracatta Mayıs ayında %25 artış yakalandı. AB'ye ihracat %15 arttı.
O yüzden biz Şanlıurfa'nın geleceğine inanıyoruz.
Mayıs ayında ihracat artışında öne çıkan ülkeler şöyle sıralandı.
Gerek doğal güzellikleri, gerek yatırım imkanları, gerekse genç nüfusu ilgili Exim Bank Genel Müdür Yardımcımız da şu anda aramızda.
Mayıs'ta Umman'a olan ihracat %208, Senegal'e %128, Endonezya'ya %107, İrlanda'ya %97, Vietnam'a %83, Suriye'ye %82 artış gösterdi.
Yukarıda standımız var. Çünkü inanıyoruz ki ihracatı gerçekleştirebilmek için en önemli konulardan bir tanesi de finansman.
Mayıs ayında AB'ye ihracatı %15 artarken, Kuzey Amerika'ya %12, Orta Doğu'ya %9 ihracat artışı yakalandı.
O yüzden biz Şanlıurfa'nın geleceğine inanıyoruz.
En fazla ihracat yapan ilk 10 il arasında ihracatını en fazla artıran ilimiz %64 artışla Sakarya oldu.
Gerek doğal güzellikleri, gerek yatırım imkanları, gerekse genç nüfusu gerçekten Türkiye açısından önemli bir potansiyel.
Sakarya'yı %9 artışla Ankara, %8 ile İstanbul, %7 ile İzmir, %6 ile Denizli ve Manisa, %1 ile Bursa takip etti.
Biz burada Türkiye'deki tüm yatırımcıları ben bu vesileyle, ulusal kanallar var burada, ulusal basın mensupları var.
Şanlıurfa'nın Mayıs ayı ihracatı %48 artarak 26 milyon dolara, ilk 5 aylık ihracatı ise %25 artarak 110 milyon dolara yükseldi.
Hepsiyle bu konuda bunu çok iyi duyurmalarını istiyorum.
TİM Başkanı Mehmet Büyükekşi, Şanlıurfa'yı bu başarılı performansından ötürü tebrik etti.
Urfa'ya yatırım, Şanlıurfa'ya yatırım gerçekten çok önemli. 2023 yılı hedeflerimize ulaşmamızda ben Urfa'nın önemli bir yeri olacağını düşünüyorum.